Emekli maaş ve zam takvimi için detaylar yakından takip ediliyor. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, emekli, memur ve asgari ücret zammı için önemli açıklamalarda bulundu. Başkan Erdoğan, enflasyonun etkilerinin ortadan kaldırılması için asgari ücret, emekli ve memur zammı başta olmak üzere düzenlemelerin seçimler sonrası hızla hayata geçirilmesini istedi. Hal böyle olunca, gözler Temmuz ayında maaşlara yapılacak zam oranlarına çevrildi. İşte emekli maaş ve zam takvimi. Başkan Erdoğan, emekli maaş zammı için önemli açıklamalarda bulundu. Önümüzde memurların maaş düzenlemesi var. Yasaya göre memurların maaş artış oranları Ocak ve Temmuz ayında belirleniyor. Memura verilen maaş zamlarında enflasyon farkına ilave olarak refah payı artışı getirdik. Sene başında kamu görevlilerinin maaşlarına yüzde on üç nokta beş oranında refah payı ilave ederek toplamda yüzde otuz oranında zam yapıldı. iki bin ikide üç yüz doksan iki lira olan en düşük memur maaşının reel olarak yüzde yüz otuz altı artışta yaklaşık on iki bin liraya çıkarıldı. Temmuz'da bir adım daha atacağız. En düşük memur maaşını, en düşük kamu işçisi maaşından aşağı kalmayacak şekilde düzenleyeceğiz. Kamu işçilerinde olduğu gibi en düşük maaşı yine on beş bin liraya çıkararak üzerine de enflasyon ve refah payı olarak benzer bir artış yapacağız. Böylece en düşük memur maaşı da yirmi iki bin lirayı bulacak. Memur maaşlarındaki bu artışlar otomatik olarak emekliliklerine de yansıyacak. Bakanımıza, yasal tarih olan Temmuz ayına kadar bu çalışmanın tamamlanması için gereken talimatları verdim. Ücrette adaleti ve çalışma barışını korumakta kararlıyız. Kanuni düzenleme gerektirdiği için yeni yasama döneminde atacakları adımlardan birinin de birinci dereceye geldiği halde üç bin altı yüz ek gösterge alamayan memurlara yönelik olacak. Birinci dereceye inen ve şartları tutan tüm memurlarımızın üç bin altı yüz ek gösterge hakkından yararlanabilmesini sağlayacağız. Memurlarımız gönüllerini ferah tutsunlar, müsterih olsunlar. Bize güvenmeye, hükümetlerine inanmaya devam etsinler. Uygulanan ekonomi modeliyle artan milli gelir artışlarını tabana yayacak yeni düzenlemeler için Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile Hazine ve Maliye Bakanlığı'na talimatını verdi. Yapılacak düzenlemeler, çalışanlar, emekli ve memurlar başta olmak üzere hemen her kesimin alım gücünü artıracak. Emekli ve memur maaşı iki bin yirmi üç Temmuz zammı için tahminler gelmeye devam ediyor. Tüm emeklileri zamlarının yanı sıra ek iyileştirmede bekliyor. Kamu işçileri için yapılan yüzde kırk beş zam, emekliler için de referans oldu. Maaşa ya da göreve göre farklı artışlar yaşanacak. Öte yandan, gündeme gelen bir formüle göre de tüm memurlara beş bin lira seyyanen artış ve refah payı ile birlikte yüzde kırk beşe varan zam söz konusu olabilecek. Yeni milletvekilleriyle T B M M'nin ilk gündemlerinden biri de buna ilişkin yasal düzenleme olacak. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine Temmuz'da ilk altı aylık enflasyon oranında artış yansıtılırken bir de refah payı eklenecek.
yedi bin beş yüz liranın üzerinde maaş alan emeklilere kademeli bir iyileştirme de söz konusu olacak. yedi bin beş yüz, on bin Türk Lirası, on bin, on beş bin Türk Lirası, on beş bin, yirmi bin Türk Lirası ve yirmi bin Türk Lirası üzeri aylıklar için farklı zam belirlenecek. Kademeli ek zammın seyyanen olması beklenirken, oransal bir artış da söz konusu olabilecek. Refah payı ve kademeli ek zam ayrı ayrı yansıtılabileceği gibi, birlikte de uygulanabilecek. Zamlar belirlenirken, kamu işçilerine yapılan yüzde kırk beşlik artış referans alınacak. İlk dört aylık enflasyon yüzde on beş nokta yirmi bir olarak gerçekleşti. Piyasa katılımcıları anketindeki aylık tüfe tahminlerine göre ilk altı aylık enflasyon yüzde yirmi bir nokta on iki olarak gerçekleşecek. Kesin oran ise üç Temmuz iki bin yirmi üçte belli olacak. Bu orana göre de refah payı ve ek zam netleşecek. Detayların da Haziran ayında ya da en geç üç Temmuz iki bin yirmi üçte duyurulması bekleniyor. Memur emeklilerini ise Temmuz'da daha farklı bir artış bekliyor. Temmuz'da maaşlara toplu sözleşme kapsamında memurlar gibi yüzde altı zam, ilk altı aylık enflasyonun yüzde sekiz yaşan kısmı üzerinden fark yansıtılacak. Ancak ek iyileştirme de söz konusu olacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, en düşük memur aylığının yirmi iki bin liraya yükseltileceğini açıklamıştı. En düşük maaş yirmi iki bin Türk Lirası yapılırken, bekar memur dikkate alındığında yüzde yüz yedi nokta beşlik, evli ve çocuklu göz önüne alındığında ise yüzde seksen beşlik artış söz konusu olacak. Ancak artış tüm memurlar için aynı olmayacak. Refah payı ile birlikte en düşükten yukarıya doğru bir düzenleme yapılacak. Gündeme gelen bir formüle göre, tüm memurlara beş bin Türk Lirası seyyanen artış ve refah payı ile birlikte yüzde kırk beşe varan zam söz konusu olabilecek. Bu formüle göre oransal zam memurlar arasında farklı uygulanabilecek. En düşük maaşı alan memurun geliri beş bin Türk Lirası seyyanen artış ve yüzde kırk beş zam ile yirmi iki bin Türk Lirası seviyesine yükselecek. Ancak farklı formüller de masaya yatırılacak. Yapılacak bu düzenleme memur emeklilerine de yansıtılacak. Maaşlara nasıl yansıyacağı düzenlemenin açıklanmasıyla belli olacak. Düzenlemenin detayları da en geç üç Temmuz'da belli olacak. Bazı memur emeklileri bir artışı da ek gösterge düzenlemesiyle alacak. Birinci dereceye gelen tüm kamu görevlilerinin üç bin altı yüz göstergeden yararlanması için de düzenleme yapılacak. üç bin altı yüz ek gösterge düzenlemesi on beş Ocak iki bin yirmi üçte yürürlüğe girmişti. Bu düzenlemenin dışında kalan memur, şef, tekniker, veri hazırlama kontrol işletmeni ve diğer birinci dereceye gelen bütün kamu görevlileri üç bin altı yüz ek göstergeden yararlanacak. Bu düzenlemeyle mevcut maaş katsayısına göre otuz yıl hizmeti olan bir memurun emekli aylığı iki bin dört yüz otuz beş Türk Lirası seviyesinde artacak. Milyonlarca emekliye ne kadar zam geleceği merak ediliyor. Bu nedenle en sık aratılanlar arasında emekli maaş zammı ne kadar olacak sorusu yer alıyor. Başkan Recep Tayyip Erdoğan tarafından en düşüklü memur maaşının yirmi iki bin Türk Lirası olacağını söylemesiyle zamlı Temmuz ayı maaşları araştırılmaya başlandı.
Peki, emekliye ne kadar zam gelecek? İşte detaylar. Türkiye Milyonlar Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur, memur emeklisi ve memur maaşları altı aylık dilimler halinde yılda iki kez zam alıyor. Enflasyon endeksli yapılan emekli ve memur zammı sayesinde hiç kimseye enflasyonun altında maaş zammı verilmiyor. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli maaşları her yıl direkt altı aylık enflasyon kadar iki kez artış yaşarken, memur ve memur emeklileri de yine yılda iki kez enflasyon farkı toplu sözleşme zammı alıyor. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, Nisan iki bin yirmi iki enflasyon rakamlarını duyurdu. Nisan ayı enflasyonunun açıklanmasıyla birlikte emekli ve memur Temmuz zammı için ipuçları güçlendi. TÜİK, Aralık ayında altı yüz seksen altı virgül doksan beş olan TÜFE endeksinin Nisan ayı ile birlikte dokuz yüz dört virgül yetmiş dokuza çıktığını açıkladı. Bu durumda dört aylık enflasyon oranını yüzde otuz bir virgül yetmiş bir olarak kayıtlara geçti. Yılda iki kez yapılan Ocak ve Temmuz maaş artışları bir önceki altı aylık enflasyon oranı kadar oluyor. Yani Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri Temmuz ayında Aralık ile Haziran arasında oluşan altı aylık enflasyon kadar artış alacaklar. Bu rakam dört aylık rakamlara göre şimdilik yüzde otuz bir virgül yetmiş bir olarak dikkat çekti. Bu rakama Mayıs ve Haziran enflasyon rakamları da ilave edilecek. Bundan sonraki aylarda oranlar sıfır bile çıksa otuz bir virgül yetmiş bir maaş zammı kesinleşti. Nisan enflasyon rakamlarının açıklanmasının ardından memur ve memur emeklilerine de fark verilmesi kesinleşmiş oldu. Memur ve memur emeklileri de Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri gibi yılda iki kez zam alıyor. Ocak ve Temmuz aylarında alınan bu zamlar toplu sözleşme ile belirleniyor. Memur ve memur emeklileri toplu sözleşme zam oranını geçen enflasyon kadar da fark alıyor. Nisan enflasyon rakamlarına göre dört aylık maaş hesapları ortaya çıkmış oldu. Memur ve memur emeklileri Ocak ayında yüzde yedi nokta beş oranında toplu sözleşme zammı almışlardı. Temmuz'da ise yüzde yedi oranında toplu sözleşme zammı alacaklar. Bu durumda memur ve memur emeklilerinin dört aylık enflasyon farkı otuz bir, yetmiş bir, yedi, beş, yüzde yirmi dört virgül yirmi bir oldu. Bu rakama yüzde yedi toplu sözleşme zammı eklenince, memur zam oranı dört aylık rakamlara göre şimdiden yüzde otuz bir virgül yirmi bir olarak dikkat çekti. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli maaşlarında olduğu gibi bu orana Mayıs ve Haziran ayı enflasyon rakamları eklenecek. Merkez Bankası'nın son yayınlanan piyasa katılımcıları anketine göre, Mayıs ayı beklenen enflasyon oranı yüzde iki virgül seksen altı olarak göze çarparken, Haziran ayı için bu rakam yüzde iki virgül yirmi beş olarak dikkat çekti. Eğer beklenen bu enflasyon rakamları gerçekleşirse, TÜFE endeksi dokuz yüz elli bir, altmış A, altı aylık enflasyon ise yüzde otuz sekiz, beş E yükselecek. Bu altı aylık enflasyon rakamı Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için Temmuz zammı olacak. Memur ve memur emeklileri ise Ocak ayında yüzde yedi virgül beş toplu sözleşme zammı almıştı.
Bunun üzerinde gerçekleşecek altı aylık enflasyon rakamı ve Temmuz iki bin yirmi ikide uygulanacak yüzde yedi toplu sözleşme zammı dikkate alındığında memur zammı Temmuz ayında yüzde otuz sekiz olacak. Temmuz iki bin yirmi ikide Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri Ocak iki bin yirmi ikide olduğu gibi altı aylık enflasyon kadar maaş zammı alacak. Bu rakamı beklenen rakamlara göre yüzde otuz sekiz virgül beş olarak hesapladık. Memur ve memur emeklileri için Temmuz zammı ise yüzde otuz sekiz, otuz sekiz, beş yedi, beş yedi olarak hesaplandı.